Oğlum ortam zaten gergin. Bir rahat dursana.
Oldu bugün? Yine şikayet geldi. Bir değil, iki değil, bir sürü vukuatım var. Biz ne yapıyoruz? Seni idare ediyoruz. O kravatlar ne yapacak? İdare edecek mi?
Patronlarla biz de uğraşalım. Paraları siz alın. Sonra da şikayet geldi deyin. Bize hiç sordunuz mu acaba ne şartlar altında çalışıyoruz?
Delikanlılık yapacaksan git kendi mahallende yap. Burada yaptırmıyoruz kimseye. Anladın mı?
Kaç defa sorduk lan? Kaç defa lan? Kaç defa? Ha? Kaç defa?
İşine baksın. Herkes oyununa konsantre olsun yeter.
Bir dövmediniz kalmıştı zaten.
Konuyu tırmandırmayın. Karşı taraftan söylenen lafı tekrar ederek konu tırmanır. Bunların yapılmamasını sizden rica ediyorum.
Ben ekmeğimin peşindeyim abi. Yoksa zaten burada ne işimiz var? Sen ne dersen o.